Rushlıyorum be. Gel kardeşim. Piçlik parayla olsaydı kredi çeker yapardım.
Kişiyi vurmuş. Adam benim iki katımı vurmuş.
Değil mi haritayı adam temizledi.
Herkese selam, ben Nexi, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün P U B G var, bugün ölüm var, kalım var, racon var. Umarım güzel bir kill sayısıyla beraber güzel bir oyun çıkarırız. İster kanala abone olun, ister olmayın, artık böyle şeyleri umursamıyorum. Benden böyle şeyler duyamayacaksınız.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Benim oyunun başında silah bulma şansımı herkes bilir. Allah'ım bu ne? Arkadaşlar şu an itibariyle Skull'a kimse atlamadı, bundan emin olabilirsiniz. Umarım bu botçuğu saymayacaksınız. Bu adam madam değil. Mükemmel bir kill sayısıyla Skull'dan çıkmış bulunuyoruz. Allah'ım sen bana sabır, güç, kuvvet ver, kafayı sıyıracağım. Ulan botun lootuna bak, sadece sis bombası toplamış Allah'ım. Umarım Rozhok'ta adam vardır, yoksa ben sıyıracağım. İşte böyle, işte böyle, gelin. Ulan iki kişisiniz, ben rushlıyorum be. Gel kardeşim.
Kimse benim şehrimde bana şekil yapamaz. This is Turkish Mafia lan.
Şimdi bakalım Skull'da adam var mı? Uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar göreceğiz. Kardeş ben bir tane ayak sesi duymadım. Benle eğlenmeyin. Oo paşalar bekleyin, geliyorum, bekleyin. Yani iki üç kişisiniz, umarım rushlarsınız. Kardeşim kalabalıksın, gel üstüme, gel üstüme.
Vallahi size yazıklarım olsun, başka hiçbir şey demiyorum. Bak takım arkadaşın öldü, değdi mi buna? Kendinize çok iyi bakın, seviliyorsunuz ama daha güzel bir fight olabilirdi. Size yazıklar olsun. Yani altı üstü oyun mu? Bu kadar kasmaya, bu kadar saklanmaya gerek yok.
Awesome.
Sakin ol. Sakin ol.
<laughs> Mükemmel spreyimden sonra gözlerim kanadı, gözlerim. Kontrol ve hassasiyetlerimi hala istiyor musunuz? Doğru söyleyin. Haritayı geziyorum geziyorum, adam yok, sıkılıyorum. E, eli... E, ü, alo, alo, Türkçe konuşmak istiyorum, alo. E haliyle canım sıkılıyor, elim soğuyor, ne yapayım? Vallahi sizi aşağıda yakalamak mükemmel oldu, ellerinize sağlık, seviliyorsunuz. Abo, burası <laughs> mezarlığa dönmüş, bu ne böyle? Hızlı bir şekilde lootumuzu yapıp devam edelim. Kendine çok cici bak Bambil. Karşımda iki adam var ve tespitlerime göre buraya sıkışmış gözüküyorum. Usame Bin Laden gibi beni ortaya aldılar, bomba manyağı yapıyorlar. Benim canım takım arkadaşlarım, benim güzel takım arkadaşlarım bana yetişirse ben bunları vururum. Size vururum demiştim. Aha vallahi geliyorlar. Adam lan adam. Bakın adam lan bunlar. Teşekkürler teşekkürler, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız.
Hele şükür bir iki x buldum.
Allah'ım bu gözler ne görür? Fişek mi o? Fişek mi o? Hey motorla, hey, hey hemen kenara çek, hemen kenara çek. Niye park ettin canım benim? Seni burada durduran ne oldu? Bana bunu anlat. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde fişeğimize gidelim.
Lan oğlum biz onun şarjörünü yenilememişim lan, kaç kaç. <laughs> Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız. Öyle bir fight'e giriyorum şimdi. Kardeşlerim neredesiniz? Elma dersem çıkın. Oğlum ne acayip bir ortam. Sis mis var, adam yok. Yoksa benim heybetimden korkmuş olabilirler mi acaba? Sizinle ben oynayacağım ama uzaktan oynayacağım, bekleyin. <laughs> Var ya gecenin üçünde oynarsam böyle yerdeki cesede sıkıyorum, iyi değilim. Yakınlardan bir ses duydum. Ulan kalabalık adamlarsınız, ayıp değil mi lan yılan yapmak?
Ama pek emin değilim.
Ya olabilir çünkü dört numara birini baymıştı da büyük ihtimal onu kaldırmış o yüzden. Bak geliyor artık.
Var, hala var.
Sizin adınızı yılan tokumu koyuyorum, yılan.
Awesome.
Yılan. Kardeşim sana ne olmuş?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abla.
Çok teşekkür ederim.
Tamam abla abartma, benim karım var, ben teşekkür ederim. Devam et. Allah, bir fişek daha bugün akıyor akıyor.
Geliyor önümde.
Bir kişi baydım dropta ama kaç kişi bilmiyorum.
Marked an airdrop. Watch out!
Tanırım var adam.
Watch out!
Bu ağacın arkasında var. Abi.
Kardeşim sen inanılmaz bir ses kasıyorsun, seni tebrik ederim.
O ses geliyor.
Senin kulakların sergilenmeli.
Hı.
Ya abi bu kadarı da fazla yani şimdi. Makara yapıyoruz be kardeşim. Hayatımız makara be.
Awesome. Thanks.
Aşkım bayılmışsın zaten onu.
Şu bomba işini yapıyoruz.
Ben ay
Bombada varım.
Tamam.
korktum.
Öbür baydım da geldi. Tamam. altı üç üç.
Yeni drop atıldı.
Marked an airdrop.
Geriye son iki adam kaldı. Umarım onları ben vururum.
Neyse Allah'ım.
Oyunun sonu gelmiş ama kardeşiniz drop'a gidiyor. Ne kadar açgözlü olduğumu siz görün. Bakalım başıma bir şey gelecek mi?
Ay bizi YouTube'a atsan ünlü oluruz belki.
Abla daha ben ünlü olamadım. Sen neden bahsediyorsun?
Valla.
Burası kalkıyor, dikkat et. Yani tamam mı?
Vay canım kardeşim. Keşke bıraksaydım ben
Tamam, burada baydım.
Marked an open door.
öldürseydim he.
Kaldırması var.
Onun canlanmasını bekleyeceğim ve sonra ben öldüreceğim.
Rush'la.
Reis kulübenin içinde kaldırması var. Dört numara.
Piçlik parayla olsaydı kredi çeker yapardım.
Bıraktı.
Aa, sen baygınını al diye ben molotof attım kardeşim.
Awesome.
Orada canlanmış mı ya?
Evet.
Maalesef son kişiyi ben alamadım. Sağ olsun kardeşlerim bana bırakmadı. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Awesome. Thanks.
İyi ki varsınız.
Victory belongs to us.
Eliniz ayağınıza sağlık.
Sonra yirmi yedi kişiyi vurmuş. Adam benim iki katımı vurmuş.
Değil mi haritayı adam temizledi.